Merhaba arkadaşlar, bugün borsaya farklı bir açıdan bakacağız. Daha önce ABD borsasında yapmıştık ve işe yaramıştı. Şimdi onu bizim borsamıza uyarlayacağız. Hemen başlayalım. Cumhurbaşkanımızın bu söylemiyle ilgili de konuşacağım. Onu şimdilik kenara alalım, hemen başlayalım. ABD borsasında geri çekilme başladığında tarihsel geri çekimlere baktık ve genelde %12-22 bandında geri çekimler olduğunu tespit ettik. 22'nin üstünün tarihte 3-5 kere olduğunu, bunun da çok ekstra durumlarda olduğunu gördük. Ve dedik ki bu aralık o zaman toplama bölgesi, buradan devam edecektir demiştik. Oranın çok az altına sarktı ve içinde kaldı. Devam etmesini de bekliyoruz. Güzel, sakinleştirici bir metot olmuştu bizim için. Şimdi bizim borsamıza gidecek olursak şöyle bir şey yaptım. Zirvesinden %20 geri çekilmeleri bize çizen bir indikatör yaptım. Şu kırmızı çizgi zirvesinden %20 gerisini gösteriyor. Ve dedim ki tarihte 15 yıldır, yani 2010 yılından beri bir adam olsun, hiç gündeme bakmadan %20'nin altına düştüğünde alım yapsın. Bakın 2011 yılı %20'nin altına düştüğünde burada haftalık olarak toplayan bir adam dipten almış oldu. 2013 yılı bu darbe, gezi olayları vesairenin olduğu dönem, görüyorsunuz buranın altında, evet biraz aşağı sarkıyor. Buralarda alan belki bir süre altının vesaire geride kalıyor ama buralardan toplayan biri her türlü altını, şunu bunu hepsini geçiyor. Geliyoruz 2018 yılına, dünyada kriz var. Burada yine topluyorsun sen, dipte toplamış oluyorsun. Sonra 2020'de pandemi oluyor, dünya duruyor. Yine bakın kırmızının altına iniyor. Buralarda alım yapıyorsun, çok iyi yakaladın. Sonra geliyoruz 2021 yılına. İğne atıyor aşağıya. Tam dibinden yakalıyorsun, %20 çizgisinden ve dipten aldın. 2021 yılının sonları, 2022'nin başı. Bakıyoruz yine %20'nin altında alan en dipten alıyor. Çok zarar görmeden yukarı gidiyor. 2023 Şubat'ta alan dipten alıyor. 2023 Mayıs bandında alan dipten alıyor. Hiç zararı görmüyor, yine yukarı gidiyor. Ve şimdi yine %20'nin altına doğru yaklaştık. En sonunda yine %20'nin altına gelmiştik. 8600-8800 bölgesiydi. Burası da dipti. Oradan alan çok karlı değildir ama bir tık artıdır. Artıyı da görmüştür süreç içinde. Şimdi yine oraya doğru geliyoruz. Şimdi bu teknik bir bakış açısıyla çok pozitif bir argüman. Evet. Tamam. Bunu cepte tutuyoruz. Sakinleştirici, aynı ABD borsasındaki gibi buraların toplama bölgesi gibi bir çıkarım yapılabilir. Ama şimdi diğer tarafa gelelim. Şuraya. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bakalım Cumhurbaşkanlığı hevesi yolunda daha kaç CHP'li telef olup gidecek dedi. Şimdi bu konuşmanın tamamını ben dinledim. Onu hemen söyleyeyim. Burada Ekrem İmamoğlu'na falan atıfta bulunulmuyor. Dediği şey Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili. Bak o yok oldu gitti. Özgür Özel de bu yolda gidiyor. O da gidecek manasında konuşuyor. Ama yine de konuşmadaki cümle şu. Bakalım Cumhurbaşkanlığı hevesi yolunda kaç CHP'li telef olup gidecek? Tam da bu ara yakın zamanda Ekrem İmamoğlu da Cumhurbaşkanlığı adayıydı ve o da gitti. Şimdi ona atıfta bulunmuyor olması ona mesaj gidiyor olmadığı anlamına gelmez. Ve bu cümleler Tehlikeli cümleler. Biz burada Ekrem İmamoğlu içeri alındığında neydi kaygımız? Otokrasi kaygısıydı o gün yaptığım konuşma. O gün yaptığım konuşma siyasi bulunmuştu. Sıfır siyasiydi. Annem bile "Gürbüz bu siyasi işte" dedi bana. Değildi siyasi. Yani ben siyasi bir pencereden kolay kolay bakamam. Çünkü aidiyet duyduğum bir siyasi parti yok. Umarım bir gün CHP gelir görürsünüz 2-3 yıl sonra. Yine muhalif olurum. Yani benim yapım muhalif zaten. Ama siyasi bakmıyorum. Yani şirket gibi bakıyorum. Lütfen siz de ülkeye bakarken bir şirkete bakıyor gibi yapın. Cumhurbaşkanını bir CEO gibi düşünün. Kendi şirketin olduğunu düşün mesela. Çalışanlar çok az para alıyor ve iyi elemanlar az para aldığı için başka şirkete gidiyor Avrupa'ya. <laughs> Ve sürekli Afganistan'dan, Pakistan'dan kötü kötü elemanlar şirkete alınıyor. Şimdi kendi şirketin olduğunu düşün. Lan bir canı sıkılmaz mı ne oluyor diye. Hani o pencereden bak. Tamam mı? Şimdi otokrasi kaygısını da bu örnekle benzeteyim. Şirketin CEO'sunun baban olduğunu düşün. Yani kovamıyorsun. İşte otokrasi kaygısı da o. O zaman kim isterse alır işe. Bir şey de değil. O zaman da şey demek zorundasın artık. Şirket haklı var. Ha belki de zorunlu olarak öyle. Ama babamız değil hiçbiri. Şirket haklı falan demeye gerek yok. Kötü gidiyorsa kötü gidiyordur. Şirkete bakıyorsun, bu bir tespittir yani, tamam mı? Otokrasi kaygısı bütün muhalefet içeride olduğu için ve bu söylemler olduğu için daha da kabarıyor. Şimdi diyeceksin Gürbüz, ya ülkede bir ton kötü şey oldu. Sen bunda negatif konuşmaya başladın. Evet, şimdi onu da açıklayayım. Bu da önemli bir soru. Hiç gelmedi ama gelmesi de gerekirdi. Şimdi bazıları şöyle düşünüyor. Diyor ki bunların döneminde para kazanılmaz. Kazanılır. Şöyle söyleyeyim hatta, borsa tarihindeki en çok para bu partinin bu döneminde kazanıldı. 2021-23 arasındaki borsanın artışı bütün dünyadan ayrıştı ve en çok para kazandıran yerdi dünyada bizim borsamız. Yani kazanabiliyor demek ki bunların döneminde. Şimdi bunların döneminde şöyle bir ayrım var. Otokrasiye çok takılma sebebim o. Şimdi o dönem biz niye para kazandık? Seçim vardı. Daha da geriye gidelim. Pandemiden sonra dünyada herkes enflasyonu durdurmak için faizleri arttırdı, değil mi? Ve dünyada birçok ülkede en güçlü iktidarlar seçimi kaybetti. Çünkü yüksek faiz ortamında partiler oy kaybediyor. Biz de o dönem tam tersini yapıp bir refah ortamı oluşturduk. Hani işte CEO'nun size bilançoları hani bir şekil üstünde oynadığını düşünün. Tamam mı? Ve o sayede seçim kazanıldı. Ona rağmen %48'e 52 kazanıldı. Yani ucu ucuna. Demek ki orada faizler arttırılsaydı bütün dünya gibi belki bize de değişim olacaktı iktidarda. Şimdi bu noktada şimdi bütün muhalefet içeride. Böyle cümleler kuruluyor. O zaman Cumhurbaşkanı belki de kendi istediği rakibi mi karşıya koyacak? Belki Kemal Kılıçdaroğlu mu tekrar aday olacak? O zaman Tekrardan CEO patronu ikna etme ihtiyacı duymayacak mı artık diye de düşünebiliriz. Çünkü ben mesela son dönemde yanılmalarımdan en majörü faizlerin ineceğini, yüksek kalmayacağını düşünüyordum. Çünkü oy kaybetme durumu olur. Bir seçim olacaksa böyle olur diyordum. Şimdi bakıyorsun, öyle bir kaygı da yok gibi artık. Şirketler kötü gidiyor, faiz yüksek devam ediyor. Yani burada acaba artık CEO patronu takmıyor mu diyorsun. Umarım anlatabilmişimdir. O yüzden bu otokrasi durumu önemli. Onun dışında arkadaşlar bu bir döngüdür. Yani seçim gelir, o olur, öbürü olur. Yani bu bir hep pozitife gider. O yüzden her kötüyü ben her zaman iyi yorumlarım. Bu bir döngüdür çünkü. Tamam mı? Tarihte de mesela bizim tarihimizde bu bir döngü oldu. Bu bir döngü olmayacaksa o zaman tek bir çizgide kötü kötü de kalabilir. Anlatabiliyor muyum? Umarım. Ya şimdiye kadar her kötüyü pozitif yorumlamam hep bir döngüde olduğumuz içindi. Şu an artık döngüden çıktık mı kaygısı var. Ve bu söylemler de besliyor. Bu da işin negatif tarafı. Umarım tüm şimdiye kadar konuşmalarım da birleşmiştir kafanızda. Bu da negatif tarafı, pozitif tarafı da diğeri. Ama biri de %20'nin altı teknik ve büyük resim bakış açısı. Henüz ikisinden birini tam seçmiş değilim. Benim de kafam karışık. Bana da hak verin. <laughs> Yani gerçekten çok enteresan bir durum var. Döngünün dışına mı çıkıyoruz kaygısı var. O yüzden biraz sakin kalalım. Teknikte kalalım. En son tekniğimiz neydi? Şurada %30'u satıp burada geri koymuştuk. Ve buranın altına sarkarsa %50 daha satacağız demiştik. Ama buranın altındaki düşüş ay sonu geldi. Biliyorsunuz borsamızda son 1-2 yıldır her ay sonu bir satış oluyor. Önümüzdeki ayın ilk 1-2 günü satışlar devam ederse ilk tepki alımında, yani Halk Bankası, Ziraat Bankası illa bir yerlerden devreye giriyor. Onların ilk tepki alımında buraya gelecektir. Burada %50'yi satarız o zaman. Tamam mı? Bir ay başına bakalım. Bu iki elimdeki biri pozitif, biri negatif güçlü argümanın hangisini üzerine kurgu yapacağımıza karar vermek için biraz daha bekleyelim. Ümit Özdağ ile ilgili en azından biraz pozitif bir şey olsa yine kendimi pozitif edecek ama Ümit Özdağ da niye içeride ben bilmiyorum. Konuşmasını okudum. Lütfen okuyun. Çok iyi bir konuşma. Savunmasını. Öyle. Bakalım. Bu arada şeyi gösteremedim size. Çok pardon. Şurada %30'u satmış, burada geri almıştık. Buranın altında düşüş devam ederse 1-2 gün daha şuraya geldiğinde geri satacağız. Çok da bir şey göstermedik zaten. Dediğim gibi hep böyle tahmin edemeyeceğimiz kötü şeyler oluyor. Ama belli de olmaz. Belki de tahmin edemeyeceğimiz hep iyi şeyler de olmaya başlayabilir. Lütfen bunun da olabileceğine inanın. Olabilir yani. O olabiliyorsa bu da olabilir. Ve umarım tahmin ettiğimizden hep daha güzel şeylerle karşılaşarak devam ederiz. Ama biraz bana da biraz siz de kendinize de zaman verin. Zaten duyuyorum. Gürbüz neye zaman vereceğiz? Zaten zarardayız, satmayacağız diyorsun. Ama yine de ne yapabiliriz'i düşünmek adına biraz zaman verelim kendimize. Herkese yarın keyifli bir tatil diliyorum. Yarın akşam videom olmayacak. Görüşürüz.